Deniz, denizi çok severim. Denizi çok severim. Oğlum herkes denizi çok sever. Sevmeyen mi var deniz? Allah Allah. Gerçekten oğlum denizi sevmeyen mi var? Bana ne bana ne, ben şimdi gideceğim. Bu. Bu. Tut tut tut. Anne ben derine dalacağım. Bu. Bu. Oy derin çok güzel diyorsunlar musunlar? Uy, ben şu an kıyıda yüzüyorum. Kıyı. He kıyı. Bu çok güzel. Oğlum tamam, biz de birazdan geliriz. Ben yemek yiyeceğim. Hı hı, tamam. Deniz harika bir şey ya. Dom dom dom. Bu dalacaktım da almadım. Ha ha ha. Ben çok sivriyimdir. Bom bom bom. Bom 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 bum bum bum. Bam bam bam. O çok güzel. Puh. Hmm. Çıkayım biraz. O soğuduk. Iy, yapıştım. Şuraya geçeceğim. Ben de birazcık yiyeyim. Ya, öf, denize gireyim. Yemeğimi yedim. Ben de şurada yemekçi görmüştüm. Oradan gidip birazcık yemek alayım. Geldim. Burada oluşmayız. Tamam. Yedim baba. Aferin sana. Şimdi ben denize gidiyorum. Bu. Ben de denize gideyim biraz. Oy, çok soğuk, çok. Of çok soğuk ya deniz. Of.
Ben derine dalıyorum. Bu. E, oğlum nereye gittin? Geleceğim baba, geleceğim. Deniz altından nasıl ses veriyorsun sen bakayım? Baba den ben denizin altında konuşabiliyorum, bilmiyor musun? He, doğru doğru, sen bir köpek balığısın. Yani hayatım yani. Oo, çok soğuk deniz. Of. Ben de birazcık derine dalayım bari, rahatlarım. Bup bup. Ay derin de çok güzelmiş. Yosunlar musunlar. Gerçekten ama ben dalamıyorum. Daha yüzmeyi bile bilmiyorum ben. Sadece bu kıyıda yüzebiliyorum. Bay bay arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.